Evet, selamünaleyküm dostlar. Çok güzel kuşlar geldi. Tek başımayım, öyle ufak ufak göstereceğim. Hepsi izlenip alındı kuşların. İzleyip aldık. Hepsi hazır ve hazıra yakın. Değerli dostlar, kuşlar burada. Tek tek tanıtacağım kuşları. Orası zaten bizim kümesimiz biliyorsunuz. Burası bizim kümesimiz biliyorsunuz zaten. Evet arkadaşlar. Şöyle bir ön tepe mavi dişi. Ön tepe mavi dişi. Arkadaşlar bu havadan gelme sarı göz. Ayaklarında markaları var. Çift markalı sarı göz bir mavi erkek. Böyle bu da oyunlu. Bir daha kaldıracağım onu. Ayıp etti o. Gel lan buraya. Evet, taklasını vurdu indi. Beyler çok güzel kuşlar getirdim. Çok güzellerini getirdim. Hep beraber izleyelim. Valla bu akşam yayın olur mu olmaz mı bilmem de. Arkadaşlar sabuni bir erkek. Evet, bunlar hep hazır kuşlar arkadaşlar. Ama burada cevherler var, onu söyleyeyim. Burada cevherler var, onu söyleyeyim. Bilginiz olsun. Bu hangisini bilmiyorum ama. Beyler bunu seyretmiş olmam lazım. Kırmızı boyalı. Bunu seyrettim arkadaşlar. Beyler kuş hazır ha. O kuş var ya beyler. Bugün seyrettim, şu an içeride taklatmamasının sebebi odur. Taklatmamasının sebebi odur. Beyler böyle bir dumanlı erkek yavru. Beyler bunun yumurta kardeşinin, yanlış anlamasın kimse, 50-60 tane başını saydım. Bunun yumurta kardeşi dişi olanı. Onu bir arkadaşım aldı. Bu da yeni başlamış. Beyler. Bu da yeni başlamış. Şşt. O da patır patır dönüyor görüyorsunuz. Bir daha bırakabilirim. Sıkıntı yok. Bir daha bırakırız. Çünkü yeni başlıyor. Lan kalk lan şuradan. Bir daha bırakalım. Abi elde durmuyor ki. Elde durmuyor ki. Bir daha bırakalım. Beyler çok güzel yavru olur. Bak onun kardeşini beyler 50-60 tane başını saydım. Bilginiz olsun. Onun kardeşi bir kardeşimize gitti. Beyler şöyle bir ön tepe Arap.
Biraz sıktı falan değil ha. Uçup oynayan bir kuş. Şu an salmadan çıktı. Biraz kafası karıştı herhalde. Allah Allah. Elden bırakınca demek ki öyle oluyor. Aman Allah'ım arkadaşlar. Aman Allah'ım diyorum. Ön tepe krem. İzledim beyler. Çok güzel. Çok güzel beyler. İzledim. Yeni başlıyor arkadaşlar. Beyler 15 tane yakın bir başını seyrettim ama. Daha çocuk yani. Adamın kuşun teklet düşmüş haberi bile yok yani. Ön tepe krem beyler onun kardeşi. Yumurta kardeşi. Muhtemelen bu da dişi arkadaşlar. O dişi, bu da dişi. Çünkü ikisi de sarı göz. Bunları izleyip aldım arkadaşlar. Evet aynen. O da tavandan aşağı inmiyor. O da öyle. Evet beyler, bir tane daha beyaz aldım. Beyler izlemediğiniz tavsiye ederim. Mesafeli 30, 40, 50 gidiyor. Beyaz dişi. Çıkız. Evet bu da böyle o kardeşi. Bunu kendim ayırıyorum. Bu da onun o iki beyazın kardeşi bu ve bu yeni başlıyor. Bunu kendim ayırdım. O kadar. Evet arkadaşlar, bu akşam şov var. Unutmayın. Eğer akşam Fener'in maçı varmış herhalde. Eğer bu akşam yapamazsak yarın yaparız. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Buradan göstereyim kuşları. Beyler bu hazır. Bu hazır. Bu çok atlıyor beyler. Bu hazır. Şunları aşağı indireyim. Sularını içsinler. Sen niye kızım aşağıya? Neyse biraz kuşların yemlerini verelim. Kuşların yemlerini verelim. Hadi kızım. Arkadaşlar kuşlar lastik top gibi ha. Hep hazır beyler bunlar. Hazır. Alacaksınız, uçuracaksınız. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Şimdiden alacak olan arkadaşlara hepsi izlenip alınmıştır. Bilginiz olsun. Hoşça kalın.